Senelerdir kullandığım tek parfümüm. Yazın bunu kullanıyorum, kışın da başka numarasını kullanıyorum. Sadece kullandığım tek marka David Walker. David Walker'a gidiyorsunuz. B24'ü alıyorsunuz. Kokluyorsunuz ve direkt alacaksınız. Bakın çıkarsa eğer, inatlaştı benimle. Ben bunu bir çıkarıp geleyim. Ne diyordum? Bu parfümü gidiyorsunuz, kokluyorsunuz, daha sonra alıyorsunuz. Sonra bana teşekkür ediyorsunuz. Bakın böyle bir koku yok. Ne zaman sıksam soruyorlar. Ya ben bunu kaç senedir kullanıyorum bilmiyorum. Kıyafetlerde falan. Allah'ım keşke kokusunu gönderebilsem. Gerçekten çok kalıcı. Kıyafetlerde kaç gün kalıyor. Ve ne zaman sıksam hep soruyorlar. Numarasını, markasını. B24 David Walker'ın. 5-10 dakika geçsin, sonra o kokuyu alacaksınız ve zaten gerçekten vazgeçmeyeceksiniz bu kokudan. Bakın sadece ben bunu kullanıyorum. Artı söyleyeceğim, temiz bir koku yani. Baharatlı koku ben sevmiyorum. Böyle yani clean girl kokusu mu diyeyim artık. Çok temiz. Geçenlerde hatta bir takipçim mesaj atmıştı. Hani numarasını sormuştu. Sonra almış ve yani ilk defa bir takipçim bana güvenip bir şey alıyor ve çok beğenmiş. Ve bu beni çok mutlu etti. Yani söyleyeceklerim. Bismillahirrahmanirrahim. Dur kız, daha nereye gidiyorsun? Daha yeni aldım seni. Neyse, bu kadar söyleyeceklerim. Mutlaka gidin koklayın.